bo'ldi halataman deing ho'p yuravering <laughs> a axir halataman dedim san qo'ydim telefonniasaba deapsan bugon aytaman yo'q hozir aytaman to'xta aytaman debyotibmannodeb aytaman otaman әдіп, yuribmisan сүнші prounchib tashaydiku Kaçan şu yüzleri üylendiremez demeyiler için aydın mı? Ahir iki mi iki le? Dajı iki mi mi Ben 99 mi ya? Yo ben ayt ölüm be. Ha? Onda gel peş kızın turunca çık gel hadi kulu. Tabi böyle yap sözü mı Ne olsa buldu. Yapışanı hazır. Ata. İşlerini buldum. Girip kasan bulam. Ahmet.